Evet, herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation Portal inceliyoruz. Öncelikle cihazın kullanım amacından biraz bahsetmek istiyorum. PlayStation yetkilileri PlayStation beş kullanıcıları için televizyona ihtiyaç duymasın diye böyle bir cihaz üretmiş. Yani evinizde PlayStation beş kullanıyorsanız ve televizyonu paylaşamıyorsanız direkt olarak bu cihazı alıp herhangi bir televizyona ihtiyaç duymadan PlayStation oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Şöyle bir senaryo düşünün. Evinizde PlayStation oynamak istiyorsunuz ve bir tane televizyon var. Beraber yaşadığınız diğer kişi de dizi izlemek istiyor. Böyle bir ikileme girmek yerine direkt olarak PlayStation Portal sahibiyseniz PlayStation'ınızı açın ve direkt olarak oyunları PlayStation Portal üzerinden oynayın. Cihazın kullanım amacı bu şekilde, ancak bu videoda da yapacağım şekilde bir kademe daha öteye taşınmış bir durum var. yirmi beş kilometre uzaklıktaki arkadaşımın PlayStation'ına bağlanıp o şekilde oyun oynayacağım. Yani PlayStation'la PlayStation Portal'ın aynı ağ üzerinde bağlı olmasına gerek yok. Her nerede olursanız olun internet bağlantısının olduğu yerde direkt olarak PlayStation'ınıza erişim sağlayıp oyunlar oynayabiliyorsunuz. Buradaki etkili nokta internetin hızı oluyor. yirmi beş kilometre uzaklıktaki PlayStation'ın bağlı olduğu internet yetmiş beş megabit download'a sahipken on altı megabit'te upload'a sahip. PlayStation Portal'da benim internetime bağlı, yani yetmiş beş megabit download, sekiz megabit de upload kullanıyorum. Yani böylelikle aradaki ping M S farkını da anlayabilirsiniz. Yani ortalama bir internetimiz var. Videonun devamında zaten detaylarını göreceksiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan PlayStation Portal'ı yakından inceleyelim. PlayStation Portal'ın tasarımı bu şekilde. PlayStation beş kolunun ortasına ekran yerleştirilmiş gibi düşünebilirsiniz. Kompakt bir tasarımı ve hafif yapısı var. Elinizi ağrıtmayacak şekilde dizayn edilmiş. Teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim. dört bin üç yüz yetmiş miliamperlik bataryası bulunuyor. Üzerinde dahili olarak stereo hoparlörlerle geliyor. Ekranın boyutu sekiz inç ve L C D panelden üretilmiş. Tazeleme hızı altmış hertz ve bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p çözünürlüğüne sahip, yani Full H D olarak ekrandan görüntü alabiliyorsunuz. Ayrıca dokunmatik ekranı da destekliyor. Cihazın ağırlığı ise tam olarak beş yüz otuz gram. Sol tarafında yönlendirme tuşlarını, sağ tarafında ise burada aksiyon butonlarını görebiliyorsunuz. Buradan mikrofonu susturabiliyorsunuz. Menü tuşları ve PlayStation butonu buraya yerleştirilmiş. Analoglar ise bu şekilde. Arka tarafına baktığınızda ise sol tarafındaki L bir, L ikiyi, sağ tarafındaki ise R bir, R ikiyi görebiliyorsunuz. Daha da yakından baktığımızda ise power butonunu görebilirsiniz. Ayrıca kulaklık bağladığınızda kulaklık bağlantısının geçişlerini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi bu cihaza sadece Sony'nin kulaklığını bağlayabilirsiniz. Harici olarak kulaklık bağlayamıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi ses kısma tuşu, burada da ses açma tuşu bulunuyor. Cihazı power tuşuna basılı tutarak başlatıyorum ve direkt olarak içerisindeki özellikleri sizlere göstermek istiyorum. Açılış ekranı ise bu şekilde.
Cihaz açıldı. Gördüğünüz gibi kilidi açmak için P S düğmesine basın diyor. Bir kere P S düğmesine bastım ve otomatik olarak bağlantı ekranına geçti. Daha öncesinde açıp Wi-Fi'den bağlantı yaptığım için internet bağlı bir şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi yirmi beş kilometre ötedeki PlayStation'a bağlanmaya çalışıyor. Burada uyku modunda olmaması gerek. Direkt olarak PlayStation'ın açık konumda olması gerekiyor. Ee, buradaki bağlantı aşamasından önce direkt olarak ayarlarını sizlere şu şekilde göstereyim. Bağlantıyı kesebilirsiniz. P S Link kulaklığın bağlantısını dediğim gibi hem buradan hem de buradan yönlendirebilirsiniz. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Uçak modunu alabilirsiniz. Ayrıca ayarlar kısmından da yine, e, ağ ayarlarını, ekran ve parlaklık ayarını, geri geldiğimizde ise hesap ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kontrol cihazı kısmından da yine titreşim yoğunluğunu ve tetik efektini ayarlayabiliyorsunuz. Çok fazla bir ayar yok. Direkt olarak PlayStation bağlantısını yapıp oyunlara göz atmak istiyorum. PlayStation hesabındaki oyunlardan herhangi bir tanesine giriş yapıyorum ve direkt olarak oynanışına bakmak istiyorum. Ee, ekranı sekiz inç boyutunda ve Full H D çözünürlükte bence gayet yeterli. Dediğim gibi sadece internet hızınız önemli. Buradaki çözünürlük konusunda bağlantı işlemi bitsin, hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Bu şekilde oyunlar oynayabiliyorsunuz. Gecikmesinin tepkimesini sizlere şu şekilde göstereyim. Ee, burada direkt olarak R iki tuşu gaz veriyor. R iki tuşuna bastığım an hemen araba hızlanmaya başlıyor. Analog tuşundan sağa döndürdüğüm zaman otomatik olarak sağa dönme işlemini, sola dönme işlemini, e, sıfır nokta iki milisaniye kadar kısa bir süre içerisinde tepki vererek sizlere oyunlar oynatabiliyor. Dediğim gibi P S Portal bence PlayStation beşe sahip olan kullanıcılar için gerçekten gerekli bir cihaz. Yani her zaman televizyonu kullanamıyor biliyorsunuz ya da gerçekten keyif yapmak istiyorsunuz ve yatağınıza uzanarak direkt olarak buradan oyun oynamak istiyorsunuz. Bence her halükarda kullanışlı bir cihaz olmuş. Hesabı çok fazla kurcalamayayım. Diğer oyunlarına da şöyle bir göz atayım. Ee, God of War dikkatimi çekti. Red Dead Redemption dikkatimi çekti. Spider-Man'i de bir test edelim. Yani burada görmüş olduğunuz tüm oyunları PlayStation hesabınızdan satın alarak oynuyorsunuz. Herhangi bir şekilde, e, bu cihazın içerisine oyun indiremiyorsunuz. Çünkü P S P gibi dahili depolaması bulunmuyor. Dahili depolanması bulunmadığından dolayı da direkt olarak cihazı, e, PlayStation'ı ekran yönlendirmesi olarak yapıyorsunuz ve bu şekilde oynuyorsunuz. Kullanıcılar seyahatlerinde yanlarında götürerek uzaktan bağlantıyla, e, PlayStation'la bağlayıp oyun oynamak için de kullanıyor. Biz de tıpkı şu anda aynısını yapıyoruz. P S butonuna basıyorum ve direkt olarak buradan ana ekrana dönmek istiyorum. Ana ekrana döndükten sonra ise yine farklı oyunlardan bir tanesi olan, e, God of War'a da giriş yapalım. Yani burada aslında sizin zevkinize kalmış bir şey, tamamıyla oyun oynamak isteyen ve, e, keyfine düşkün kullanıcılar için güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla konsol oyunlarıyla aram yok. Ben daha çok bilgisayar oyunlarını oynamayı tercih ediyorum. Ama PlayStation beş sahibi olanların da P S Portal alması gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Bence şöyle durduğunda gerçekten güzel bir cihaz olmuş. Type-C'den şarj alıyor. dört bin üç yüz yetmiş miliamperlik bir bataryası var. Direkt olarak devam et diyorum. Herhangi bir yeni oyuna giriş yapmıyorum. E, hesap benim değil, oyunlar benim değil. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Bu şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Kasma donma olmadan bin seksen p altmış F P S düzeyde. E, bin seksen p altmış F P S bence oyunlar için gayet yeterli ve akıcı. Ekran ayarlarından parlaklığını da düzenleyebiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir cihaz olmuş. E, bu cihazla birlikte istediğiniz gibi e, internet bağlantısı olan yerlerde PlayStation'ınıza erişip direkt olarak oyun oynayabiliyorsunuz. God of War'ı da bu şekilde görmüş olduk. Yani P S Portal üzerinden PlayStation'da oynamış olduğunuz tüm oyunlara erişip oyunlar oynayabiliyorsunuz. Tekrar tekrar söylüyorum belki bazı cümleleri, ancak PlayStation Portal'da genel anlamda bu şekilde bir cihaz. Şimdi bir de Red Dead Redemption iki oyununa bir göz atalım. Dediğim gibi PlayStation hesabınızda olan bütün oyunları oynatabiliyor. Herhangi bir oyun seçmiyor. Yani bunu açabilirsin, bunu açamazsın gibi bir seçenek yok. Tamamıyla oyunları oynayabiliyorsunuz. Cihazın sesini de hemen şuradan yükselteyim. Gördüğünüz gibi stereo ses de gerçekten oyunlarda sizi e, idare ediyor ve kulaklığa ihtiyacınız olmadan da oyunlar oynatabiliyor. Red Dead Redemption oyunu da yine Rockstar oyununa ait olan G T A tarzında bir oyun. Bu şekilde oyunlar oynayabilir ve güzel vakitler geçirebilirsiniz. Bütün oyunları açtığını gösterebilmek için aslında bu şekilde gösterdim. Ee, çok fazla oyun oynayamadığım için de konsol tarafında, e, güzel performanslar sergileyemeyeceğim. Zaten bu videoyu da oyun videosu olması amaçlı çekmiyorum. P S Portal cihazını tanıtmak için çekiyorum. E, sponsorluk değil, tamamıyla benim arkadaşımın cihazı, teknoloji kanalı olduğumuz için yine güzel bir teknolojik ürünü incelemek istedim. E, bence PlayStation beş aldığımda PlayStation Portal'ı da yanında muhakkak ki alacağım gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi yine, e, FIFA iki bin yirmi üç oyununu da bu şekilde oynayabilirsiniz. Hemen buradan bir tane santra diyelim ve son yapmış olduğum maça giriş yapalım. E, taraf seçiyorum ve direkt olarak buradan klasik maçı başlatıyorum. Herhangi bir takım seçmesi yapmayacağım. Herkesin gönlü razıysa bu şekilde bir oyuna başlamak istiyorum. Oyun başladı. Bu şekilde yine FIFA yirmi üç oyununu da oynayabilirsiniz. E, hesabınızda hangi oyun varsa onu direkt olarak buradan oynamaya olanak tanıyor. Dediğim gibi çok fazla konsol oyunları oynamıyorum. Bu şekilde de yine çeşitli detaylarla e, oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları da yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin. Açıklama kısmına da Instagram linkimi de bırakacağım. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Ayrıca oradan birebir diyalog da kurabilirsiniz benimle. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Elimden geldiğince farklı içerikler üretmeye çalışıyorum ve sizlere farklı ürünler sunmaya çalışıyorum. P S Portal da onlardan bir tanesiydi. Benden kesinlikle geçer notu hak etti. Eğer bir PlayStation beşim olsaydı yanında kesinlikle P S Portal'ı da alırdım. Bu videoluk bu kadar olsun. Ayrıca hepinize de iyi bayramlar diliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.